Siz de sağ olun, eksik olmayın. Yardımcı oldunuz. Şu anda Ayancık'tan, Gerze'den ve merkezden 5 adet tır, hepsinde 26'şar ton un olmak üzere hazır gitmek üzere bekliyoruz. Ben bu arada Sayın Valim bize ettiğiniz yardımdan dolayı bilhassa İmam Hatip öğrencilerine, Anadolu Ortaokulu'na, İmam Hatip Ortaokulu'na, Gerze'deki İmam Hatip Okulu'na, idarecilere çok çok teşekkür ediyorum. Burada ismini sayamadığım, görünmeyen kahramanlara da canı gönülden huzurunuza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, sağ olun, var olun.
İHH Sinop Şubesi'nin çok değerli başkanı, çok değerli mesai arkadaşlarım, rektörüm, İl Genel Meclisi Başkanım ve diğer mesai arkadaşlarım. Bugün Cenab-ı Allah'ın bu rahmetinin altında, Sinop'ta bile güzel kar yağışının altında hayırlı bir hizmet yapmanın gururu içerisindeyiz. Suriye'de bildiğiniz gibi çok ciddi problemler yaşanıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti olarak biz Suriye'deki vatandaşlarımızın, Suriye'deki insanların, kardeşlerimizin her zaman yanındayız ve onlara her türlü destek olmak için varız. Hem devlet olarak varız, hem millet olarak varız. İşte Sinop'tan gönderdiğimiz bu yardımlarda millet olarak oradaki insanların nasıl yanında olduğumuzu göstermenin bir nişanesidir. Canımızla oradayız, kanımızla oradayız, malımızla oradayız, dualarımızla oradayız. İnşallah problemler Suriye'de de biter, Irak'ta da biter, tüm İslam dünyasında da biter ve bizler de huzura kavuşuruz. Ama şunu da çok açık ve net bilmek gerekir ki bizi huzura kavuşturmamak için çalışan, çabalayan birçok kişiler, kuruluşlar, ülkeler ve uluslararası üst akıllar var. Bu üst akıllarla da inşallah Cenab-ı Allah'ın yardımıyla canımızla, malımızla, kanımızla mücadele edeceğiz ve sonunda başarılı olacağız. Bu Sinop'un Suriyeli kardeşlerimize gönderdiği yardım bir iane değildir. Bu bir kardeş payıdır. Soframızdan artırdığımız birkaç lokmayı onlarla paylaşmak için bunu Sinop'tan gönderiyoruz. Bu yönde emeği geçen başta İHH Başkanı ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızın başkan ve üyelerine ve bu konuda çaba sarf eden çok sevgili İmam Hatip öğrencilerimize teşekkür ediyor. Hepsinin hayırlarının kabul olmasını diliyorum. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum.
Hocam.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım bu yardım meclisimizi mübarek ve müteyemmem eyle. Salimen meclislerin menzillerine ulaşmalarını nasip ve müyesser eyle. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara izzet ver. Allah'ım İslam ve Müslümanları her zaman ve mekanda mansur ve muzaffer eyle. Hususen bu kampanyaya destek veren, maddi manevi destek veren bu güzel insanlarımızı rızana nail eyle.
Amin.
Hanelerine bereket, kazançlarına bereketler ihsan eyle. Allah'ım mazlumun, mustadafların yanında olan devletimizi ve milletimizi her daim daim eyle. Her adımlarında onları mansur ve muzaffer eyle. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hasan. Hangisi?
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.